Merhaba arkadaşlar, Taha'nın kanalına hoş geldin.
Merhaba arkadaşlar, Taha'nın kanalına hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Kendimi şey gibi hissettim. Liseler, sınıflar arası bilgi yarışması olur ya, her sınıfta 3 kişi oturur.
<laughs> Böyle oturup.
Hoş geldiniz. Bugün her bastığında alkışlıyor mu?
Evet.
Aha.
Hoş geldiniz. Bugün Tuvba ve Ecmel'le birlikte bir yarışma yapacağız. İkisinin sinema bilgilerini test edeceğim. Hazır mısınız bunun için? Ama sorular kolay, bayağı kolay, merak etmeyin.
Yalan söylüyorsun. Gözümün içine baka baka yalan söylüyorsun.
Bak, birçok sevdiğiniz filmlerden ve eğlenceli sorular. Bunun garantisini veriyorum size.
Tamam.
Çok
Peki buradakiler kadar eğlenceli mi? <laughs>
en az buradakiler kadar eğlenceli. Hatta buradakiler biraz daha eğlenceli. Tam olarak ben de bunu gösterecektim size. <laughs> Bir Film Önersene ekibi olarak çok yakın zamanda bir tane quiz hazırladık. Mabels yeni bir seriye başladı. Çeşitli kategorilerde quiz oyunları çıkartıyor. Kutu oyunları ve sinema versiyonunun sorularını da bir Film Önersene ekibi olarak biz hazırladık. Bu kutunun içerisinde 200 tane sinema sorusu var. Filmlere, oyunculara, yönetmenlere ilişkin 200 tane çok eğlenceli soru var. 6 tane de koleksiyon kartı var içerisinde. Böyle çizim kartları var. Her kartta 2 soru yer alıyor ve 3 zorluk seviyesinde. Kolay, orta, zor sorular var. Ben bugün size kolay sorular hazırladım gerçekten. Ve şimdi benim Ecmel ve Tuvba'ya soracağım sorular bu kutudan olmayacak. Bu kutudaki soruları size saklıyorum. Ben size yeni sorular hazırladım. Peki bir yarışma varsa bunun ödülü de olmalı. Bu yarışmanın ödülü olarak kazanan takım bir Film Önersene quizini, kupasını ve kasesini kazanacak. Ama şu an şöyle bir fikrim var. Tabii ki arkadaşlarım da rızası olursa. Ben bunu kazanana değil, kazananın bir takipçisine hediye edeyim istiyorum.
Ben kabul etmiyorum. <laughs>
Ben de istemiyorum.
Ben size de vereceğim bundan.
Tamam o zaman. <laughs>
Ben ya da kabul etmiyorum. Her iki takımın da takipçisine verirsen olur.
Anlaşma, pazarlık hadi.
Bu kadar bonkörüm işte.
Pazarlık yapmamız gerekiyordu.
Kimi destekliyorsunuz? Team Tuvba mı? Team Ecmel mi? Yorumlarınızı yapın. Aşağıya yorum yapanlardan 2 kişi, bir Team Tuvba, bir Team Ecmel bu setten kazanacak. Ayrıca oyunun linkini de açıklamalara ekleyeceğim. Eğer satın almak isterseniz linkten detaylarına ulaşabilirsiniz. Hazırsanız vakit kaybetmeden bunu kaldırıp sizin için hazırladığım sorularla başlayalım. Tuvba ve Ecmel'e sormak için 15 soru hazırladım. Soruyu okuduktan sonra önünüzdeki butona ilk basan cevap verme hakkını kazanır. Her soru 1 puan değerinde soracağım sorulardan. Eğer ki butona basıp yanlış cevap verirseniz karşı tarafa cevap hakkı doğuyor ve cevap verirse 2 puan kazanıyor. Anlaştık mı? Hazırsanız ilk soruyla başlıyorum. İşlediği cinayetleri şifreli mektuplarla gazetelere gönderen seri katil kimdir?
Zodiac.
Tebrik ederim. Ecmel 1 puan kazandın.
Bunu ben de biliyordum ama siz o kadar <laughs> çok konuşuyorsunuz ki bu konu hakkında. Centilmenlik yapıp basmadım.
Ya.
Sportmenlik yapıp. <laughs>
Hazırsanız sıradaki soru geliyor. Üniversite sınavına hazırlanan öğrencilerin sınav sorularını çalması için yardım istediği dünya starı kimdir?
Jean-Claude Van Damme.
Bilgisayar oyunu Lara Croft'un ilk film uyarlamasında Lara Croft'u kim canlandırmıştır?
Hangimiz nasıl?
Bilmiyorum, sen galiba.
Angelina Jolie.
Tebrik ederim. 1 puan daha kazan. 2-1 şu an Ecmel önde. Ama yani madem iki takıma da hediye ediyoruz, şey olsun. Kazananın takımına 2 kişiye hediye edelim.
Mantıklı.
Tamam.
Kural değişikliği, 3 kişiye hediye ediyoruz.
Yoksa biz ya tamam sen varsın ya. <laughs>
Hadi hadi.
Sıradaki sorumuz. Narnia'daki beyaz cadının adı nedir?
Adı derken?
İsmi.
<laughs> Teşekkürler.
İpucu vereyim mi?
Ver.
Narnia'nın yazarı Türk kültürünü çok sevdiği için Türk lokumu gibi detaylar da eklemiş ya hikayeye. Beyaz cadının ismi Türkçe bir kelimeden geliyor. Benzeyen bir isim. Türkçe bir kelimeye çok benzeyen bir isim. Bu soruya 2 puan biçiyorum şu anda.
Yani istersen 10 biç.
Bilmiyoruz ki.
Allah Allah.
<laughs> Sen sanki inadına basmıyormuşuz gibi.
Aynen. Ben bilmiyorum ya. <laughs> Yalan söylüyormuş. Ya ben Narnia'yı çok severim. Defalarca da izledim ama hiç bilmiyorum yani.
Bak filmde şurada geçiyor. Belki oradan hatırlar. Tumnus esir alınıyor ve Tumnus'un evine gittiklerinde duvarda asılmış bir parşömen buluyor çocuklar. Orada Narnia kraliçesi ismi söylüyor.
Yok.
Doğru cevap Jadis olacaktı. Türk ve hakikaten Türkçe cadı kelimesine benzediği için bu ismi koymuş.
Aslan, Cadı ve Dolap. Hı hı.
Aslan da aslan değil mi?
Aslan da aslan.
Peki dolap dolap mı?
Bak aslan.
<laughs> Dolap his falan.
Bu
Komik. Çünkü cadı da cadı, aslan da aslan, tamam.
Ya oradan çıkardım ben de bu espriyi.
O da dolap işte, wardrobe. Bu sorudan ne yazık ki kimse puan alamadı. Umarım sorunun cevabını siz biliyorsunuzdur. <laughs> Bilmez bir şey değiştirmedi ama. Psycho filminin seri katili kimdir?
Ay ben bunu biliyorum. Norm... Bir dakika dur. Yanlış söylersem ve o bilirse 2 puan alacak.
2 puan alacak.
O yüzden ben Bates Motel'i izlemiştim.
Hatırladım.
Norman Bates. <laughs>
Evet.
Vallahi soyadını hatırlamıyordum. Bates Motel'i izledim <laughs> deyince geldi soyadı.
Sıradaki sorumuz. Fare Remy'nin Paris'teki ünlü restoran mutfağında pişirdiği özel yemeğinin...
Ratatouille.
Ratatouille. Tebrik ederim. 3-2 Ecmel önde şu anda. Titanic'te Rose'un taktığı kolyenin adı nedir?
Okyanusun kalbi.
Evet, tebrik ederim.
Okyanusun kalbi. <laughs>
Sıradaki sorumuz çok ünlü bir filmden ünlü bir sahneyle ilgili. Pulp Fiction filminden geliyor.
Hı.
Pulp Fiction'ın ikonik dans sahnesinde çalan şarkının adı nedir?
Bilmiyorum. Ama dansını yapabilirim.
Bu sorudan da kimse puan alamadı. Cevabı da <laughs> söylemiyoruz. Siz araştırın. <laughs> Yanımda arkadaşlarım varken şımardım ya. Bu sorudan da kimse puan alamadı. Doğru cevap Chuck Berry'nin You Never Can Tell şarkısı olacaktı. Amerika'nın kurucularından hangisinin hayatı bir...
Hamilton. Alexander Hamilton. Bir müzikal haline getirmiştir mi insanı?
Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Kaç kaç oldu şu anda?
4-3.
4-3.
4-3 oldu. Spider-Man Into the Spider-Verse filminde kaç farklı Spider-Man bulunmaktadır?
6 tane. Fakat bir tane After Credit'te çıkıyor. Onunla beraber 7. Ama 6 tane Spider-Man var.
Tebrik ederim. Helali hoş olsun bir puanın. Skorumuz 4-4. Wes Anderson'ın ikonik pembe otelinin adı nedir?
Grand Budapest Hotel.
Tebrik ederim. Charlie'nin Çikolata Fabrikası filminde biletler hangi sırayla bulunmaktadır?
Oo.
Hmm.
Gittiği kadar gider herhalde. <laughs> Önce bir dakika, isimleri söylemek zorunda mıyım?
Ya anlatsan da
Tarif etsin yani.
Tamam.
olur çocuklar ama zaten hatırlarsın isimleri.
İlk şişman çocuk.
Doğru.
Ha, tamam.
Augustus Gloop.
Augustus Gloop, Augustus Gloop. 2. Sakız çiğneyen. 3. Veruca. 4. Mike TV. 5. Bizim Charlie. <laughs>
Tebrik ederim. Doğru cevap.
Helal olsun. <laughs>
Sıradaki soru benim çok sevdiğim bir filmden geliyor. Lord Farquaad hangi şehrin kralı olmaya çalışmaktadır?
Aa, yanlış mı bastım? Far Far Away mi? Yanlış mı söylüyorum şu anda?
Hayır, yanlış söylüyorsun.
Öyle mi?
<laughs>
Tuvba doğrusunu söyler ya.
Yo. Senin çok sevdiğin bir film olduğu donesi var elimde. Lord kim bilmiyorum. <laughs>
Hemen birazcık soruyu genişletiyorum. Shrek'ten anladığınız üzere. <laughs> Shrek'teki kısa boylu kral olmaya çalışan kişi Lord Farquaad hangi şehrin kralı olmaya çalışmaktadır?
Aha.
Tıt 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 tıt.
Aa.
Burası nana, burada neşeli, kurallar vardır, dikkat etmeli.
Şey. Tamam. Benim ama sıram geçti.
Basmaya uymaya.
Tuğba'nın hani fotoğrafta yazıyor.
Welcome to...
Ya ben Shrek'i o kadar sevmiyorum.
Ecmel'e 1 puan.
Doğru cevap Dölak olacaktı.
M ile başlamıyormuş. <laughs>
Hayır, cevap Dölak olacaktı. Burası Dölak. Burada önemli kurallar vardır. Dikkat etmeli.
Dölak'a hoş geldiniz.
Dölak da kötü isimmiş bu arada. <laughs> Bir şehre koymam yani.
Harbiden kötü.
Yüzüklerin Efendisi'nde toplam kaç güç yüzüğü vardır?
9.
Yanlış cevap.
Ha niye? 7 tanesi
Aa.
7 tanesi...
7.
5. 5 mi?
Hayır. Bak şimdi insanlara veriliyor, cücelere veriliyor, elflere veriliyor.
Orklar.
Bir de tek yüzük işte, büyük birleştirici güç.
Ha, One Ring to Rule. <laughs>
Bu sorudan da kimse doğru cevap alamadı. Doğru cevap 20 olacaktı. 20 güç yüzüğü bulunuyor.
Aa. Gerçekten.
Evet.
Oha.
Çokmuş.
5-5 mi oldu şu anda?
6-4. O 6-4 oldu. Emin değilim ama. <laughs>
Ben de değilim.
Bu soru zor. O yüzden bilen 2 puan kazanıyor.
Bilmeyen de 4 mü? Yani bilemezse.
Evet.
Aa.
Müzede Bir Gece serisinin ilk filminde tam anlamıyla canlanan hangi New York müzesidir?
Yani sallayarak bulabilirim. Yoksa izlemedim bile film.
Aa.
Yarım gözle izlediğim bir film.
Bu arada bu zor bir soru. O yüzden 2 puan verdim mesela. İpucu vereyim. Böyle müzeler genelde her şehirde olur. Tamam mı?
Hı hı. Ya tamam, cevap vereceğim. O da bilirse MoMA mı? Modern.
Yok, değil.
Tamam, okey.
New York Etnografya Müzesi. Her şeyde olur dedin.
Evet, çok yaklaştın.
Arkeolojik müze falan.
Çok yaklaştın.
New York.
New York değil işte. Genelle Amerika.
Amerika.
Amerika cepte.
History Museum.
Evet.
<laughs>
Amerika Tarih Müzesi. <laughs>
Evet. <laughs>
O zaman bir puan bana, bir puan Tuvba'ya.
Hiçbir şey fark etmiyor.
Tuvba kazanıyor. <laughs>
O zaman 2 puan sana, 0 puan bana berabere.
Berabere kalıyoruz.
O zaman 4 tane hediye. <laughs>
Arkadaşlar şimdi yani beni de şey yapmayın, zor durumda bırakmayın burada. Dostluk kazandı.
Evet.
Evet, kesinlikle.
Kesinlikle dostluk kazandı. Bu arada ilk defa üçümüz bir video çektik.
Evet, <laughs> çok saçma.
Eğer beni de kanallarınıza çağırırsanız birlikte video çekmeyi isterim.
Mutlaka Taha'cığım tabii.
Seve seve konuk olurum.
Ay, yüzüme tükürdüm.
Hangi takımı destekliyorsanız aşağıya yazın. Yorumlardan seçtiğimiz 3 kişiye bir film önersenin hazırladığı quizden hediye edeceğiz. Bir hafta sonra kazananları yorumlara sabitleyeceğim. Oradan öğrenebilirsiniz. Teşekkür ederim geldiğiniz için. Eğer ki oyunu almak isterseniz de dediğim gibi link açıklamalarda yer alıyor. Oradan alabilirsiniz. Teşekkür ederim geldiğiniz için.
Ne demek? Biz teşekkür ederiz.
Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bay bay.
Bye.